Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz ders Replace Component komutunu görmüştük. Bu ders arkadaşlar Graph Tree Reordering komutunu göreceğiz. Yani ürün ağacını düzenleme ile alakalı bir komuttur. <clears throat> Şimdi ne demek istediğimi daha net anlatacağım size. Ben alt montajların olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hatta bir tane daha alt montaj oluşturalım. İşte buna gelip diyelim ki alt montaj 1. Onayla. Alt montaj 2 diyelim buna da ve bunu da onayla. Geliyorum buna da diyorum ki komple montaj. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar neydi benim? Alt montajlarımdı. Peki alt montajlarım içerisinde parça çizimlerim var mı? Muhakkak vardır. Çünkü direkt bu product kısmına çizim yapamıyorsunuz. O yüzden part dosyası oluşturmanız gerekiyor. Hem bunları da tek tek hatırlamış olalım. Şimdi ne yapıyorum? Ben buna çift tıklarsam şu anda aktif olan montajım benim hangisi? Az önce komple montaj aktifti arkadaşlar. Şimdi alt montaj 1'e tıklarsam hangisi aktif oluyor? Alt montaj 1 oluyor. Mesela biz alt montaj 2'deki parçaların ilişkilendirmesini yapmaya kalksak da alt montaj 1 aktif olduğu için diğerlerinin montajı yapılmaz arkadaşlar. Onu da burada belirtmiş olayım. Şimdi ben geldim dedim ki şuna bir çift tıklayayım. Turuncu kalsın. Geldim partı seçtim. Pardon, partı çift tıklıyorum. Geldim bunu seçtim. Evet dedim. Tekrar geldim. Seçiyorum. Evet dedim. Tıkladım, mavi oldu. Bir daha seçiyorum. Evet dedim. Şimdi bakalım kaç tane parçamız oluşmuş. 4 tane parçamız oluşmuş. Aynı şekilde ESC ile komuttan çıktım. Aynısını montaj 2'ye de oluşturalım. Bir de bunu eksik yazmışız. Alt montaj. Şimdi arkadaşlar parta çift tıklıyorum. Geldim bunu seçtim, onayladım. Geldim tekrar seçtim. Ve buna da 4 tane parça oluşturmuş olalım. Hatta geliyorum şu komple montaja da gelip direkt partta ekliyorum arkadaşlar. Ve bir şey fark ettiniz mi? 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Diğer alt montajı geçtiğinde arkadaşlar 5'ten devam ediyor. Ve bakın ana montajda 9, 10 diye devam etmiş. Ben şimdi buna diyorum ki hatta şuna şöyle bir 2-3 tane daha ekleyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları düzenleyelim bir hemen. Buna geldim, dedim ki işte feder 1 dedim. Hatta buraya alttan çizgi de ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Feder 1 dedim. Geldim işte şunu silelim. Feder 2 diyorum. Geldim buraya feder 3 dedim. Şimdi misal bir tane kalıp çizdik diyelim. Şu anda aklıma o geldi. Kalıp çizdik diyelim. Kalıba 3 tane feder ekledim. Ve sonradan fark ettim ki ben buna 4. federi de eklemem gerekiyor dedim. Onu nereye ekleyeceğim şimdi? Bir tane daha part açıyorum. Ve geleceğim buna diyeceğim ki feder 4 diyeceğim. Ve arkadaşlar bu şimdi ürün ağacında nerede kaldı? En altta kaldı. Mesela benim gibi takıntılı insanlar, gerçi takıntıdan ziyade arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Sizin herhangi bir montajınızın teknik resmi çıkartılıyorsa ve malzeme listesi çıkartılacaksa muhakkak aynı isimleri aynı yerde toplamayı çalışın arkadaşlar. Bu size çok büyük kolaylık sağlar. Ben bu federi feder 3'ün arkasına yerleştirmek istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? İşte bunu buradan böyle gelip tutup çekebilir miyim? Hayır, hata veriyor. Bu yüzden ne yapacağım? Ben bunu şey yapamıyorsam, değiştiremiyorsam. Arkadaşlar işte burada devreye Graph Tree Reordering komutu giriyor. Ben bu komuta tıklayıp hangi montajda çalışacaksam onu seçiyorum. Ve bakın bu montajdaki bütün parçalar buradaki aynı sırayla burada da oluşuyor. Ben diyorum ki bu feder 4'ü al, yukarıya getir getir, bu feder 3'ün sonrasını getir ve apply dedelim. Onayla. Bakın arkadaşlar şimdi feder 4'üm nerede? En alttaydı az önce. Şimdi feder 3'ün arkasına yerleşti. Peki ben bir tane daha ekleyeceğim. Diyorum ki bir feder daha oluşturayım. Tamam, oluşturalım. Geldim feder 5 dedim buna da. Ve onayladım. Tekrar bu product'ta çalışmak istiyorsam, yani bu montajda çalışmak istiyorsam onu seçiyorum. Ondan sonra gelip komutumu tıklayıp hangisini hareket ettireceksem ona tıklıyorum.
Birincisi arkadaşlar bu oklardan da hareket ettirebilirsiniz. İkincisi farz edelim ki hadi burada 10 tane var. Burada basit. Biz ileride çizim yaptığımızda bizim bir alt montajda arkadaşlar 50 tane parça olacak. Hepsini gelip buradan okla mı düzelteceğiz? Hayır işte. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bu komuta tıklayacağız. Bakın hangisinin önüne geçmesini istiyorsanız onu oluşturacaksınız. Ben bunu şimdi tekrardan aşağı indireceğim. Şimdi Feder 5'imi seçtim. Dedim ki taşı diyorum. Nereye taşıyacağım? Şu part 4'ün önüne. Bakın part 4'ü seçer seçmez direkt önüne taşıyor. Peki ben diyorum ki bu part 14'ü part 11'in önüne taşı diyorum. Part 14'ü seçtim. Part 11'i gelip seçiyorum. Direkt 11'in önüne taşımış oluyorum. Arkadaşlar ürün ağacını düzenlemek bu kadar basittir. Merak etmeyin. Sonradan da parçayı hatırlasanız ya da sonradan da misal şey de oluyor şimdi. Sadece sonradan hatırlamaya geçtim. Bazı çizimlere revizyon geliyor arkadaşlar. Tut ki 3 ay sonra revizyon geldi. Ne yapacaksınız? Değişiklikleri yapacaksınız. Belki eklemek istediğiniz noktalar olacak. O yüzden düzenlemek istediğinizde bu şekilde ürün ağacını düzenleme imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet, bu dersimizde neyi öğrendik? Ürün ağacını düzenlemeyi öğrendik. Hatta şunu da size göstereyim. Ben diyorum ki part 8 burada olmasın. Gel bunu dedim. Cut yap. Hayır diyorum. Nerede olacak? Alt montaj 1'in içine yapıştıracağım. Bakın arkadaşlar pasta var, bir de paste special var. Size tavsiyem budur. Neden? Herhangi bir link varsa o kırılsın diye. Ve onayladım. Ne oldu arkadaşlar? Part 1'im buraya yerleşmiş oldu. Part 7'yi de yapalım. Sağ tuş. Cut dedim. Hayır dedim. Alt montaj 1'i seçtim. Paste special dedim. Geldim şurada S specified var arkadaşlar. Onu seçiyorum ve okeyliyorum. Bu sefer ne oluyor? Kopyalamamış oluyor. Aradaki farkı göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bu konuyla alakalı aklınıza takılan bir şey olursa gokhanistipli@gmail.com'a mail atabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.